Bu videoyu beşinci çekişimiz. Hepsinde de çekemedik. İkisinde depolam dolmuş, depolamam dolmuş. Onu ayarladım falan. Arkadaşlar şimdi böyle bir tane A dört kağıdı alıyoruz. Ve bununla şöyle yuvarlaklar yapıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Daha sonra arkadaşlar buraları bantlıyoruz ve bantladıktan sonra şurayı ezip şöyle yapıyoruz. Ve bundan üç tane yapıyoruz. Ve arkadaşlar yaptıktan sonra şöyle birbirine bantlıyoruz. Arkadaşlar sonra silikon tabancamızı alıyoruz kurumadıysa. İnşallah kurumamıştır. Bir tane boru yapıyoruz arkadaşlar kağıtta. Çoğunuz biliyordur zaten boru yapmayı. Mahvoldu burası da ya. Şimdi arkadaşlar silikonumuzu alıyoruz şöyle hemen. Boru yapıyoruz. Boruları ayarlayarak kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar buraya biraz sıkalım. İyi kurumamış. Arkadaşlar tam karşısına öyle bir kere daha sıkıyoruz hemen. Ve bir tane, ha, burada varmış. Bir tanesini alıp şöyle yapıştırıyoruz. Bu da neden arkadaşlar? Ayrılmasın diye ayaklar. Kapan, kapanıyor veya ayrılıyor onun için. Daha sonra arkadaşlar bir tane daha bunu da buraya yapacağız. Hemen onu da yapalım. Şöyle biraz buraya. Hah, kurudum, kuruyacağım. Kurudu neredeyse silikon. Zor sıkılıyor çok. Bunu da buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar hemen. Elinizin değmemesine dikkat edin. Ağrıyor olabilir. Bakın mesela yapıştı benimkine. O yüzden buna dikkat edin. Ama ben alıştım artık, ağrıtmıyor pek. Her gün yapıyorum arkadaşlar. Yani her gün yapışıyor elime. Daha sonra buraya yapsanız da olur arkadaşlar. Yapmasanız da. Yapsak mı ki acaba? Derken yapmayalım arkadaşlar. Ama siz isterseniz yapabilirsiniz ek güvenlik için. Zaten açılmaz bu artık. Bunu arkadaşlar bu lazım size. Şöyle. Bu lazım. Bunu selfie çubuklarında bulabilirsiniz. Veya ayrıca satılıyor arkadaşlar. Ayrıca satıldığında üç lira dört lira falan civarlarında. Ben bunu selfie çubuğundan aldım. Arkadaşlar. Şimdi şuraya birazcık hemen silikonumuzu sıkalım. Arkadaşlar bu arada bu serimizin adı Stüdyo Ekipmanları serisi. Dediğim gibi beş kere çektik. beşinde de olmadı arkadaşlar. Şöyle.
Neden olmadı? Heh. Buraya kesin yapmamız gerek. Daha sonra arkadaşlar telefon alalım bir tane. Nerede telefon? Buradaymış. Arkadaşlar telefonu aldık. Şurası kurumasına dikkat edin. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi çekimlere hazır. Siz bunu büyük olsun isterseniz şöyle kağıdın burasından değil şöyle arkadaşlar burasından değil burasından çevirin. Ben dediğim gibi oradan çevirdim. Ve böyle güzel yerlere çekmek için bir kamera, yani tripod kamera derken. Şimdi arkadaşlar ikinci yapacağımız şey bir arkadaşlar şöyle yanlışlıkla kardeşim durdurmuş.
Durdurdu.
Kendi kapandı sandım. Tripodumuzu yaptıktan sonra hemen mousepad'imize geçelim. Ve arkadaşlar şimdi bunu hemen masamıza alalım.
Başla.
Şöyle masamıza alalım arkadaşlar. Şöyle buraları yırtalım da buralar hakikaten çok kötü oldu ya. Zor temizlenecek buralar. Arkadaşlar daha önce dediğim gibi yaptığım için söktüm ve kağıtlar böyle oldu. Başka da kalmamış. Heh. Silikonumuz dediğim gibi kurudu. Arkadaşlar ben bunun yapımını size hemen söyleyeyim. Buraları böyle silikon sıkıyorsunuz. Daha sonra da yani bu kartonu önce buna göre ayarlıyorsunuz. Sonra da bunun üstüne yapıştırıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yapıştırıyorsunuz. Bu yapışıyor zaten arkadaşlar. Daha sonra da fareyi böyle yapıyorsunuz. Benim silikon kuruduğu için bir saat şimdi onu bekleyemeyeceğim. Hemen size anlatayım dedim. Üçüncü yapacağımız şey arkadaşlar burada videomu bitirmek zorundayım. Çünkü bazı malzemeleri bulamadım. O yüzden videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni çekin, bunu çıkmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bu seri her yaptığımda bir tık daha yükselecek. Şimdi iki oldu. Bir yaptığımda üç, bir daha dört, bir daha beş. Hatta ona kadar çıkabilir arkadaşlar. Bunun için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.